لصليبك يا سيدنا نسجد.
Rab'de sevgili kardeşlerim, Rabbimiz İsa Mesih'in bereket ve inayeti hepinizle birlikte olsun. Kutsal Paskalya orucumuzun üçüncü haftasında Kutsal Kilisemiz haçı secde edilmek üzere yükseltir. Bizler haçı öptüğümüz zaman bir taraftan Efendimizin haçına ve ızdıraplarına secde ederiz. Bir taraftan ve aynı zamanda Mesih'in çarmıha gerildiği anda tamamlanan haçın ezeli gizemine de secde etmiş oluruz. Haç, çarmıha gerilme ikonasından ziyade önemli bir gizemdir. Haçın bu gizemi zorluklardan Allah'ın yüzüne intikal etme gizemidir. Kutsal Kilisemiz bu nedenle haçı yükseltir. Çünkü orucun gayesi Allah'ı ve onun görkemini görmektir. Eski Ahit'ten okuma bölümleri Hazreti Musa ve Hazreti İlyas peygamberler üzerinde yoğunlaşır. Onlar Allah'ı görmek istediklerinde nasıl oruç tuttular, bu konu anlatılır. Orucun gayesi budur ve bunun vasıtası da kutsal haçın gizemidir.
Sevgili kardeşlerim, haç da ezelden beri ve çarmıhtan önce var idi. Bunun delili de Rab İsa henüz daha çarmıha görülmeden önce havarilerine şöyle seslendi. Ardımca gelmek isteyen kendini inkar etsin ve haçını yüklenip ardımca gelsin. Haç bir gizem olarak vardı ve devam etmekteydi. Haç, Mesih'in misyonunun kemale erişidir ve onunla başlayan yeni başlangıcın dönüm noktasıydı. Aziz Altınağızlı Yuhanna'nın deyimiyle haçın iki yüzü vardır. Ve Aziz Pavlus'un meşhur ibaresiyle onun çarmıhı aracılığıyla dünya benim için ölüdür, ben de dünya için ölüyüm sözleriyle örtüşmektedir. Yani dünya bizim için ölüdür demek, bizim dünyadaki arzu ve iştahlarımızı terk edip Allah rızasını ve vasiyetlerin korunmasını isteyerek oruç mücadelelerine yönelmemiz ve ruhsal fakirliği edinmemiz demektir. Arzu ve istekler, hevesler ıslah edilip doğru bir yörüngeye oturunca artık dünyevi zevkler insan için lezzetli olmaktan çıkar. Bu aşamada insan güzellik, fakirlik, zenginlik ve lezzet konularında doğru ve gerçek olan fikri edinir. O da iffettir. Bu aşama insanı Allah'ı görmeye yaraşık kılar. Çünkü temiz yürekliler Allah'ı göreceklerdir. Haçın birinci yüzü daima zorlukların, emeğin ve Allah'ın yüzünü dileme yolunda benliğin ve bencilliğin ölümünün yüzüdür. İkinci yüz ise Allah'ı ve onun aranan, arzulanan yüzünü görme aşamasıdır. Sevgili kardeşlerim, haçın birinci yüzü olan ölüm, akabinde hemen ikinci yüzü olan dirilişi getirir. Bu da haçın önemli bir gizemidir. Böylelikle Aziz Gregorios Palamas'ın yaratılmamış olan ilahi nuru ve Tanrı yüzünü görme konularındaki gerekçelerin neden üzerinde durduğunu anlamış oluruz.
Hiç kimse haç olmadan Allah'ın yüzünü göremez. Aynı şekilde her kim İsa Mesih'in yüzü hürmetine zorlukların haçı, haçın gizemiyle taşıdıysa onun Allah'ın yüzünü gördüğünü ifade etmiştir. Mesih'ten önce müminlerin babası Halilullah İbrahim Yüce Allah'a itaat ederek ailesini ve aşiretini terk edip Allah'ın ona göstereceği topraklara doğru giderken haçın zorluklarını ve yorgunluklarını taşıdı. Kitab-ı Mukaddes'in Tekvin birinci bab on ikinci ayeti bundan bahseder. Ve haçın gizemini birinci yüzüyle yaşadı. Bu nedenle İbrahim üçlü Tanrı'yı gördü ve üç meleği karşıladı. Yine bu konu Tekvin bölümünün birinci bölümünün on sekizinci ayetinde bahsedilmektedir. Hazreti Musa da Firavun sarayının görkemini bıraktığında ve Aziz Pavlus'un dediği gibi Mesih uğruna aşağılanmayı Mısır hazinelerinden daha büyük bir zenginlik olarak sayarken, Kızıldeniz'i yarıp kavmiyle geçerken ve uzun yıllar çöllerde yaşarken haçın ezeli gizemine ortak oldu. Oruçlar ve bütün o yorgunluklar ile haçın ikinci yüzüne tanıklık etmiştir. Ve Allah'ın yüzünü tutuştuğu halde yanmayan çalıda görmüştür. Böylece haçın birinci yüzünü gören herkes mutlaka ikinci yüzünü de görecektir. Yani her kim Mesih ile ölürse onunla dirilecektir. Rabbin her kim benim ve İncil'in uğruna kendini feda ederse onu bulacaktır sözüyle anlatmak istediği de işte budur. Bunun için sevgili kardeşlerim, Hristiyan kişi oruca cesaretle girer ve buna üzülmez. Ve Rab için ölümü arzular ki her an kendi dirilişinin gizemini gerçekleştirebilsin. Rab İsa kendisi diriliş ve hayattır. Haç da onun yoludur. Haçın gizemi Rab İsa'yı takip etmek ve yüzünü görmek istemektir. Haç önünde secde ettiğimiz durum işte budur. Bugün Kutsal Kilisemizin Aziz Markos İncil'inden okunmasını düzenlemiş olduğu bölümün özetle bizlere anlatmak istediği bilgiler bunlardır.
Rabbimiz İsa Mesih'in bereket ve inayeti hepinizle beraber olsun. Amin.